Gücüne aldananlar. Tarih tekrar ediyor. Bir yanda ebediyyetin sesine kulaklarını kapatmış, bilgisiyle, tekniğiyle mağrur insanlık var. Diğer yanda da onları hakka, hakikate davet eden İslâm dini. Fakat insan gururlu davranıyor. Bilginin gerçek sahibini, teknolojiyi ürettiren vasıtaların yaratıcısını unutarak onun koyduğu ölçüleri görmezden geliyor. Ad ve Semud kavminde Firavun'un ve hikayeleri anlatılmayan, izleri tamamen silinmiş milletlerin hallerinde ulaştığı bilgiye güvenen, bilimini ve teknolojisini putlaştıran insanlık için büyük dersler var. O kavimlerin hikayelerine bakıldığında kendi gücüne aldanan insanların hiç de yeni olmadığını görüyoruz.